Güzel birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ve ben bu videomda Edgar'ı kasmaya çalışacağım arkadaşlar. Edgar'ı kasmadan önce ben bir şey keşfettim. Hemen onu göstermek istiyorum. Edgar'a geliyoruz.
Whatever.
Şimdi dikkatli seslerini dinleyelim arkadaşlar.
So awesome. <laughs> I could do this if I wanted to. <laughs> Uh, back on the grind. This is so lame. You can't make me. Yeah! Yeah! Boring. This is so lame. Yeah! YOLO, woo. Yeah! Yeah!
İstediğim sesi vermiyor ya.
This is so lame. Uh, back on the grind.
Heh, şimdi verdi arkadaşlar. Eğer geri alıp dikkatli dinlerseniz arkadaşlar, Brian diyor arkadaşlar. Brian. Ve Brian da
Try my latest concoction.
bu destek olan karakterimiz, gizemli destek olan iksirci karakterimiz Brian.
Have a free taste of doom.
Demek ki bunların arasında bir şey var.
Lol.
Kim bilir, belki ojelerini ondan alıyordur <laughs> falan. Neyse arkadaşlar, hemen bir maça girelim. Kuzenim de Brian var ya, var mı böyle bir şey? Neyse arkadaşlar, hemen bir el girelim. Hmm, maçlar açmıyor ya abi. Batırdılar oyunu. Neyse arkadaşlar. Videoya, yani video diyorum ya. Levele girmiyor. Bitireceğim videoyu arkadaşlar. Yani bu videoyu Brian'ın, ay Edgar'ın Brian deyişi diye yollarım artık. Görüşmek üzere. Bye. Bye.